Merhaba arkadaşlar. Akıllı Uygulamalar kanalına hoş geldiniz. Bugün size selfie çubuğunu tanıtacağız. Selfie çubuğu genel olarak fiyat aralığına baktığımızda 5 ile 15 TL arasında değişen bir alet diyebiliriz. Aletin uzunluğu hemen hemen şöyle açıp bir bakalım. Ortalama 1 metre civarında, 1 metre 10 santim civarında portatif bir cihaz. Genelde birbirine monte edilerek yapılmış. Selfie çubuğunuzu özellikle şu kısmını alırken dikkat etmenizi öneriyoruz. Çünkü bazı selfie çubuklarının buraları plastik olmadığı için telefonunuza genelde zarar verebiliyor. İşte şu şekilde koyduğumuzda özellikle şu kısmında plastik yoksa telefonunuza zarar verebilir. Onun dışında selfie çubuğu alırken dikkat etmeniz gereken diğer noktalardan bir tanesi de özellikle şu kısımların kolay açılıp kapanılabilir olması. İşte bu özellikle kullanıldıkça zaten yavaş yavaş gevşeme tabii ki olacaktır ama yine de ilk aldığınızda dikkat etmeniz gerekebilir. Onun dışında selfie çubukları şu anda bizim aldığımız sadece yukarı ve aşağı ayarlanabilir cinsten. Ama bazı selfie çubuklarında yukarı aşağı, sağa sola ayarlama özellikleri de olabiliyor. Bu alacağınız selfie çubuğuna göre değişebilir. Onun dışında telefonunuzu selfie çubuğuna montaj ettikten sonra çekmeyebilir. Yani taktıktan sonra çekmeye çalıştığınızda hata alabilirsiniz. Bunun için bazı ayarlar yapmanız gerekiyor. Onu da birazdan hemen size anlatıyor olacağım. Şimdi isterseniz selfie çubuğunu bir monte edelim. Bakalım çekebileceğiz mi? Kendimize göre ayarlıyoruz. Evet. Telefonumuzu şu şekilde açarak takıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Özellikle bazı modellerde telefonun ses kısmı ya da açma kapama tuşu burada olabiliyor. Eğer böyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız şuradaki çubukların oraya gelmemesine özen göstermeniz gerekiyor. Onun dışında hemen bakalım. Kamera ayarı yaparken tabii kablomuzu takalım. Hemen. Evet, takıyoruz. Şimdi taktıktan sonra bazı telefonlarda tuşa bastığınızda çekmeyebiliyor. Bunun sebebi telefonda hemen kamerayı açtıktan sonra ayarlar kısmına giriyor olmanız gerekiyor. Ayarlar kısmında şu kısma geliyoruz. En sağda yuvarlak Makinenin küçük saat parçacığı gibi bir simge var. Onu tıkladıktan sonra hemen ses düzeyi tuşunu göreceksiniz. Eğer burası fotoğraf makinesi tuşu olarak işaretliyse selfie çubuğunda resim çekme butonuna bastığınızda muhtemelen resim çekebiliyor olacaksınız. Ama genelde bazı telefonlarda bu yakınlaştırma modundadır. Çünkü kamerada yakınlaştırma özelliği olarak işlev görür. Şimdi deneyelim. Yakınlaştırma moduna bastığımızda gördüğünüz gibi yakınlaştırma ve uzaklaştırma olacak. Siz bu tarz durumla karşı karşıya kaldığınızda ayarlara geleceksiniz. Ses düzeyi tuşuna basarak buradan fotoğraf makinesi tuşu modunu seçmeniz gerekiyor. Daha sonra bastığınızda resmi çekiyor olacaksınız. Tabii. Bu arada hemen bunu da anlatayım. Zamanlama var şu an telefonda. Birçok telefonda olan bir özellik. Özellikle selfie çekerken çubuğu çok açtığınız için bu tarz durumda eliniz titreyebilir ve çektiğiniz telefondaki netlikte kaymalar olabilir. Eğer zamanlayıcı ayarlarsanız bu 2 saniye, 4 saniye değişebiliyor. Bastıktan sonra sıkıca tutabilirsiniz. Böylelikle titreme olmadan resimde çekebilirsiniz. Bu da benim kendi telefonumda kullandığım bir özellik. Onun dışında çok fazla detayı olacak bir şey yok aslında. Sadece selfie çubuğunu böylece tanıtmış olabiliriz. Umarım ki sevdiklerinizle birlikte nice selfie'ler çekmeniz dileğiyle. İyi günler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.